Ya bir sistem varmış. yüz dolar yatırıyormuşsun ve günde yirmi altı dolar veriyormuş. Bazı görevleri yerine getirdikten sonra. Hadi girelim mi? Girmeyelim. Bugünkü programımızda Ponzi sisteminden ve Ponzi mağdurlarından bahsedeceğiz. Ne kadar programımız coin dünyası da olsa ekonomiye dair ve ekonomiyle ilgili birçok terim ve konulara konuşmayı istedik biz. Bugünkü programımızda Ponzi sisteminden bahsetmeye çalışacağız. Ponzi sistemi tarihten bu yana insanların kolay para kazanması için yapılmış olan muhteşem bir sistem. Tarihi tam tamına bin dokuz yüz yirmilere dayanıyor. bin dokuz yüz yirmide Charles Ponzi tarafından üretilen bu sistem aslında tamamıyla bir üye kayıt sistemiyle altına üye yapayım, havuz biriksin ve bu havuzdan alttaki adamlar ekledikçe ve sistemde tuttukça para kazanma mantığıyla. Aslında Ponzi sistemiyle ilgili benim de hani izlediğim ve birçoğunuz bilmiyorum izlemiş midir, izlemeyenler var mıdır bilmiyorum. Bir Türk dizisi var, Babil. Babil de o kadar çok güzel bahsetti ki ondan alıntı yapacağız. Basitçe onu göstereyim. Aldım ekranımıza. Evet, e, Babil ile ilgili olan e, benim de çok sevdiğim bir diziydi. Ne yazık ki bitti. Çok çok yani çok güzel bir şekilde Babil dizisinde Saadet Zincir'den çok güzel bahsetti. Nasıl işlediğini ve nasıl ilerlediğini. Amaç sistemde tamamıyla kişileri tutmak ve günün birinde illa ki bu sistemler patlıyor. Çünkü insanlar gördüğünüz gibi konuşuyor. Yani o kazandı, ben de kazanayım, ben de kazanabilirim diye ve kolay yoldan para kazanmak çok çok hoşumuza gidiyor. Ama bu sistemler günün birisinde patlayacak ki Netcom. Evet, tam tamına K K T C'de üç bin kişiyi şu an mağdur durumda. Netcom'la ilgili birçok kişi para yatırdı ve ben yakın çevreme bunu çok uyardım. Netcom bakın hani eğer kaybederseniz çıkın diye bahsettim. Çünkü bu sistemler genelde erken girenler hızlı bir şekilde eğer çıkarsa bir şekilde karını koyuyor. Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Ha, bu sistemlere girin erkenden çıkın diye bir asla böyle bir şey tavsiyede bulunmuyorum. Eğer oldu da böyle bir şey hata yaptıysanız ki etrafımda yapan çok kişi oldu. Hemen dedim çık. Çünkü açgözlülük yaptığın sürece ve içeride kaldığın sürece en alttaki sizde altta kalanın canı çıksın mantığıyla ilerliyor ve günün birinde bu belki bir gün olur, belki üç gün olur, belki beş gün olur, belki bir yıl olur. Kimse bunu tahmin edemez. Günün birinde illaki patlayacak. Çünkü amaç şu: piramit bu şekilde oluyor. Tabana doğru alttaki insanlar birikiyor ve bu sistemlerin patlayacağını peki nasıl anlarız dediğiniz zaman ise sağda solda çok duyuyorsanız bu sistemler patlar ki Netcom'da tam tamına öyle oldu. Tosuncuk da öyleydi zaten. Bu çiftlik bank muhabbeti. Bunlar hep bir saadet zinciri arkadaşlar. Yani illaki günün birinde patlayacağından da bahsettik. Peki bunun coin ile ilgisi ne alaka? Hani coin ile nasıl bağdaştırırız diye sorarsanız birçok coin de aslında tamamıyla benim fikrim.
Altcoin'ler, bu shitcoin'ler saadet zinciri olarak e, söyleyebilirim. Hatta ben bazen düşünüyorum, acaba diyorum hani major coin'lerin dışında çoğu altcoin ya da e, acaba diyorum hepsi mi Ponzi sistemi diye, belki de tarihin en büyük Ponzi sistemidir diye düşünüyorum. Ama Bitcoin'in ve Ethereum'un ve diğer major coin'lerin sözleşmelerine ve e, projelerine baktıktan sonra böyle bir şey dememiz söz konusu değil. O yüzden diğer altcoin'lerden bahsettiğimiz zaman, yani shitcoin diye adlandırdığımız birçok coin'in belki saadet zinciri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şöyle bir anda pumplanıyor ve bir anda düşüyor. Kısa vadeli ve uzun vadeli, belki orta vadeli bir saadet zinciri de olabilir. E, dolayısıyla şu an piyasaya hiç girmek istemiyorum. Çünkü Bitcoin malum yirmi dokuz otuz bin dolarlardan e, girdi. E, de, o arada gidiyor. Ne yükseldi ne de tam bir şey tutun. Yani düş, Allah'tan daha da düşmesin yani. Ama daha da yükselmedi. Ethereum'da bin yedi yüz altmış yedi dolar. Şu an kıpkırmızı bir tablo. Hiç onlara girmiyorum ama bu Netcom muhabbetinden dolayı saadet zincirinden, hatta Ponzi sisteminden bahsetmek istedim. Bu tarz sistemlere girerken, hatta girerken demeyeyim, bu, bu tarz sistemlere girmeyin. Eğer oldu da girdiyseniz hızlı bir şekilde çıkın. Çünkü amaç belli zaten. Açgözlülükle ne kadar çok sistemde durursam o kadar çok para kazanacağım muhabbetiyle insanları içeri tutmak ve üye yapmak ve bu şekilde üye yaparak da paraları cebe indirmek. Dolayısıyla e, bunlar çoğalacaktır ve tarihimiz boyunca bunlar olacaktır. O yüzden bu tarz sistemlere dikkatli olun, girmeyin, mantıklı projelere, mantıklı coinlere yatırın diyelim ve bugünkü programımızın sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.